Merhaba Pepe. Ne yapıyorsun burada?
Merhaba Okan. Bu kovayı kumla dolduruyorum.
Bu çok güzel. Bu araçları neden kullanmıyorsun?
Kürekle kazmak çok kolay. Bu araçlarla kazmayı bilmiyorum.
Pepe, ben nasıl kullanılacağını öğretebilirim. Bu bir ekskavatör.
Aa, çok güzel. Ne işe yarıyor?
Bakalım ne işe yarıyormuş.
Ne kadar da güçlüymüş.
Evet Pepe ve çok iyi kazabiliyor.
Çok eğlenceli. Ben de deneyebilir miyim?
Tabii ki Pepe. Hadi dene bakalım.
<laughs> Hey on. Hey! Hey! Oh, kovayı kaldıramıyorum.
Pepe, kovayı kaldırmak için bir vinç kullanmalısın.
Peki bu ne işe yarıyor?
Kamyonlar yük taşır.
Haha, anladım. Hadi gidelim.
Yaşasın! Ne kadar güzel kumdan bir kale. <laughs> Aa, peki toprağı nasıl düzelteceğiz?
Bize bir buldozer yardım edebilir.
Haha, işte bu işe yarayabilir. Çok güzel, dümdüz oldu.
Beğenmene sevindim Pepe. Siz de kumdan kale yapmayı seviyor musunuz? Hoşça kalın.